Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kitaptan yüz çeviren, kitabı okumayan, kitapla bağlantısını kesmiş olan insanlardan kıyamet gününde davacı olacağını Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bizlere söylüyor. Diyor ki Resul der ki Ya Rabbi bu kavmim, bu ümmetim bu kitabı terk edilmiş olaraktan bıraktılar. İlk Müslümanlarda en açık görmüş olduğumuz şey bu. Servetlerini, zenginliklerini, bilgi birikimlerini Allah yolunda kullandılar ve bu dinin yayılması için mücadele ettiler. Yoksa arkadaşlar hepsi fakirlerden, kölelerden oluşsa kim Allah yoluna infak edecek? Kim evini açacak, insanlar gelecekler orada eğitim görecekler? Yani hepiniz evinizi Darul Erkam'a dönüştürmek için çaba sarf etmeniz gerekir.
النور ألبسنا حسنا وتيجانا، والأنس والشحنا نورا وتبيانا، في أرضنا بزغت شمس بها ألق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet kıymetli kardeşler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim Celle Celaluhu yapacağımız sohbeti hayırlara vesile kılsın. İnşallah siyer derslerimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en yakınlarından başlamak üzere İslam'a insanları davet etmiş ve en yakında olan insanların İslam'a davet ettiğini anlatmıştık. Hatırlarsanız Allah Azze ve Celle Müddessir suresini indiriyor. Diyor ki ya eyyuhel müzzemmil, ya eyyuhel müddessir, kum feenzir. Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk ve uyar. Allah Azze ve Celle peygamberine ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar dedikten sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kalktı, insanları uyarmaya başladı. Bir daha da yerine oturmadı arkadaşlar. 23 yıl boyunca üzerine düşen vazifeyi en güzel bir şekilde yerine getirdi. Gece gündüz bir şekilde insanları bu dine davet etmek için çabaladı, çalıştı arkadaşlar. Hatta bir rivayette Hatice annemiz diyor ki Allah Resulü yorgun bir şekilde uyu diyor biraz yani yat uyu diyor, dinlen. Allah Resulü Hatice annemize diyor ki ey Hatice artık uyku vakti geçmiştir. Uyku vakti geçmiştir diyor. Ve bu şekilde çalışıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani gerçekten de bu insanı çalışma gayretini insana getiren şey arkadaşlar diğergamlıktır aslında. Din demiş olduğumuz şey de bunun üzerine kuruludur. Kişinin kendisi dışındaki insanları düşünmesi, onların cehenneme gitmesini istememesi, onların dünyada ve ahirette mutlu olması için çabalamasıdır arkadaşlar. Bu demiş olduğum şey aslında bencilliğin tam tersidir.
İslam bizden, Allah Azze ve Celle bizden bunu ister. Yani insan olmanın gereği de budur. İnsan kendinden başka insanları da düşünen insandır aslında. Maalesef bugün insanlar o kadar bencilleştiler ki sadece kendilerini düşünüyorlar. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Burnumuzun dibinde soykırım oluyor, kimsenin sesi çıkmıyor. Normalde insan hakları, işte uluslararası hukuk diyen insanlar veya ülkeler, örgütler mesela kendilerinden olmayınca, kendilerinin dışındaki insanlara gelince sus pus oluyorlar. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Müslüman da olması lazım arkadaşlar. Kendinin dışındaki insan, insan diyorum, İnsanların, bütün dünyadaki insanları düşünmesi gerekir. Bunun için çabalaması gerekir. Allah Resulü böyleydi arkadaşlar. Ve sahabesine de bunu aşıladı. Bunu aşıladığından dolayı sahabe hepsi bir yere dağıldılar. Bu dini insanlara ulaştırmak için mücadele ettiler. Mesela Ömer radıyallahu anh sahabeleri Medine'de tutamıyor arkadaşlar. Medine'de tutamıyor. Bu insanlar niye Medine'de durmuyorlar? Medine'den daha güzel bir yer mi var? Mekke'den daha güzel bir yer mi var? Fazilet açısından, ibadet açısından, Allah'a kulluk açısından yok. Ama ve lakin insanları İslam'a davet etmek için dünyanın bir ucuna gidiyorlar ve orada insanları İslam'a davet ediyorlar, mücadele ediyorlar. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Diğer yamlıktır. Kendinin dışındaki insanları da düşünmektir. Onlar için çalışmaktır. Zaten insan bunu yapmaya başladığı zaman o zaman mutmain olur arkadaşlar. O zaman mutlu olmaya başlar. O zaman insan olduğunu hisseder. Velhasıl Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine kalk ve uyar diye ayet indikten sonra etrafındakilere uyardı ve anlattı. İlk iman edenlerden geçen hafta bahsetmiştik. Bu hafta konumuz ne peki diye soracak olursanız. Bu hafta arkadaşlar çok önemli konulardan bir tanesi olan Darul Erkam'dan bahsedeceğim. Darul Erkam ve Darul Erkam'ın ilk talebelerinden bahsedeceğiz inşallah. Şimdi şunu soracaksınız belki, hocam önünüzde niye kitap yok diye belki soracaksınız. Arkadaşlar kitabımız Darul Erkam'la alakalı hiçbir şey söylemiyor. Bunu da kısa bir bahsedeyim. Mesela biz Fıkıh Sire'yi işliyorduk Ramazan el-Buti'nin. Mesela bu kitabı takip edip aynı zamanda bu dersleri de takip eden kardeşler şunu sorabilirler. Hocam siz kitap dışındaki şeylerden de bahsediyorsunuz. Veya bazı şeyler kitapta geçiyor ama siz hiç bahsetmiyorsunuz. Böyle şeyler olabilir, görebilirsiniz. Evet öyle arkadaşlar. Mesela biz usulen bir kitap takip ediyoruz. Mesela siyer dersi yapıyoruz. Bir tane kitap seçtik, onu takip ediyoruz. Ama o kitabın dışına çıktığımız, o kitabın anlatmadığı ama önemli olan şeyler varsa onları anlatıyoruz. Ama bizim vakamıza uygun olmayan veya anlatılmasına gerek görmediğimiz şeyleri de anlatmıyoruz diye söyleyebilirim. Bunu da parantez içerisinde söylemiş olduk. Şimdi arkadaşlar Müslümanlar İlk iman eden insanlar, böyle belli bir grup insan var. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlara anlattıktan sonra şöyle bir 30-40 kişi, 40-45 kişi falan oluşmaya başladı. Bu insanlar namaz kılmaya başladılar. Namazdan da kısa bir bahsedeyim. Allah Azze ve Celle Cebrail'i gönderdikten sonra Allah Resulüne Aleyhisselatü Vesselam ilk vahiy geldiği sıralarda Cebrail Aleyhisselam bizzat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a namazı öğretiyor. Hangi namazı arkadaşlar? Bizim bu kılmış olduğumuz 5 vakit namaz mı? Değil. Aynen. 2 rekat sabah ve akşam olmak üzere 2 rekatlık namazı öğretiyor. Abdesti de öğretiyor. Ve bu şekilde ilk iman edenler namaz kılmaya başlıyorlar. Geçen hafta anlatmıştık. Müzzemmil suresinde de Allah Azze ve Celle gece namazını emrediyor. Geceliğin kalkın, belli bir süre Kur'an okuyun tertil üzere diye. Allah Azze ve Celle bunu söylüyor. Yani sahabenin geceliğin kılmış olduğu bir namaz var. Sabahleyin kılmış olduğu 2 rekat bir namaz var. Akşam kılmış olduğu 2 rekat namaz var. Şimdi Darul Erkam arkadaşlar Mekke'de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kullanmış olduğu eğitim karargahı. Bu karargah gizlidir. Mekkeli müşrikler bunu bilmezler. Erkam İbnül Ebil Erkam'ın bizzat kendi evidir. Kendi evini Müslümanlara ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a açmıştır. Ve burada Müslümanlar toplanıyorlar. Beraber namaz kılıyorlar. Dinlerini öğreniyorlar. Yeni inen ayetlerden haberdar oluyorlar. Ve yeni olan olaylarla alakalı, yeni gelişmelerle alakalı birbirlerini haberdar ediyorlar. Bu meseleleri kendi aralarında istişare ediyorlar. Bir insan eğer yeni iman edecekse, yeni Müslüman olacaksa oraya getiriliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona sorularını orada karşılıyor, cevaplıyor. Ve bu şekilde bir merkez. Böyle bir merkezin kurulması arkadaşlar niçin ihtiyaç duyuldu? Şöyle bir olay oluyor. Müslümanlar böyle bir dağlık tepelik bir yerlerde toplanıyorlar, beraber namaz kılıyorlar. Müşrikler bunları görüyorlar, bunlara sataşıyorlar, bunlara dalga geçiyorlar. Sözlü fiili muamelede bulunuyorlar. Kötü muamelede bulunuyorlar. Sahabelerden Sa'd bin Ebi Vakkas. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh dayanamıyor. Böyle biraz da mizacı gereği sert tabiatlı birisidir Sa'd bin Ebi Vakkas. Bir tane kemiği alıyor, o bir tane müşriğin kafasına vuruyor. O öyle bir arbede çıkıyor aralarında. Ve bu şekilde bir olay oluyor. Hatta arkadaşlar İslam tarihindeki ilk müşrik kanı akıtan kimse Sa'd bin Ebi Vakkas'tır. İlk müşrik kanı akıtan kimsedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu olay olduktan sonra diyor ki bu böyle olmaz. Eğer bu olayların sayısı artarsa bu işten zararlı çıkacak olan insanlar bizler olur. Müşriklerle aramızda bir çatışma olursa sıkıntı olur. Müslümanlar şehit olabilirler. Müslümanların canına malına zarar gelir diye düşünüyor. Ve bu şekilde bir yer arayışına giriyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Tabi bir de ayet var Yunus suresinde. Yunus suresi 87. ayet-i kerime arkadaşlar. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam ve kavminden bahsediyor. Aynı bu durumda olan, zayıf olan, iman edenlerin sayısının az olmuş olduğu bir zaman diliminde Allah Azze ve Celle şöyle bir ayet indiriyor. Yunus suresi 87. ayet-i kerimede.
Diyor ki biz Musa'ya ve kardeşine şunu vahyettik. Mısır'da kavminiz için evler oluşturun. Mısır'da kavminiz için evler oluşturun. Nasıl evler bunlar? Oraları kıble edinin. Oralarda namaz kılın ve orada müminleri müjdeleyin diyor Allah Celle Celaluhu. Allahu alem bu olaydan sonra olabilir veya Allah Azze ve Celle'nin bu ayetin nispetince, bu ayetteki söylemiş olduğu şey mucibince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle bir evin hazırlığına girişiyor. Erkam İbnül Ebil Erkam dedik arkadaşlar. Bu 18 yaşında bir genç. Yeni evlenmiş ve Mekke'nin zengin ailelerinden bir tanesinin çocuğu. Daha ilgincini söyleyeyim arkadaşlar. Mahzumoğullarından. Yani Ebu Cehil'in kabilesinden. Hatta Ebu Cehil'in bizzat kendi yeğeni. Bu ilk iman edenlerdendir arkadaşlar. Allah Resulüne iman ediyor. Müslüman oluyor. Müslüman olduktan sonra da evini diğer Müslümanlara açıyor. Diyor ki ya Resulallah, evim evindir. İstediğin gibi kullanabilirsin. Erkam İbni Ebi Erkam'ın evi çok önemli arkadaşlar. Çok stratejik bir noktada. Nerede biliyor musunuz? Safa Tepesi'nde. Safa Tepesi neresi? Sizce merkezi bir nokta mı yoksa uzak bir nokta mı?
Uzak.
Uzak değil arkadaşlar. Tam merkezde. Tam Kabe'nin karşısında. Kabe'ye çok yakın. Ve bildiğin böyle yol geçen hanı gibi. İnsanların çokça gidip gelmiş olduğu bir yer. Geniş bir evi var. Babası kendisine düğün hediyesi olaraktan veriyor. Geniş bir tane salonu var. Böyle bir yer. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam neden o evi seçti? Şimdi ev çok önemli. Mekke'deki karargah yani. Bütün işler orada dönecek. Ve gizli olması gerekiyor. Az önce söylemiş olduğum sebeplerden dolayı. Mesela niçin Ebu Bekir'in evi değil? Allah Resulü'nün kendi evi değil. Başka evler var yani. Bunlar da olabilirdi. Niye bu ev arkadaşlar? Bir, kimsenin Allah Resulü ve sahabesinin burada olacağını tahmin etmeyeceği bir yer. Niye arkadaşlar? Bizzat karşı kabileden İslam düşmanlarının en yoğun olmuş olduğu yerde bu arada. Şimdi mesela normal Mekke'de kabile kabile oturuyor insanlar. Mesela Haşimoğulları Allah Resulü'nün kabilesi bir mahalledeler. İşte Ümeyyeoğulları bir mahallede, Teymoğulları bir mahallede, Mahzumoğulları bir mahallede. O mahalle arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orayı seçiyor. Niye arkadaşlar? İlerideki şeylerden şunu anlıyoruz. Yıllarca Müslümanlar oraya girip çıkıyorlar, orayı kullanıyorlar ve orası deşifre olmuyor arkadaşlar. Arıyorlar orayı yani mesela bulmaya çalışıyorlar. Nerede bu Müslüman? Nerede toplanıyorlar yani? Bulamıyorlar. Niye arkadaşlar? Çünkü burunlarının dibinde aslında ama kendileri göremiyor. Niye? Tahmin etmeyecekleri bir yer. Allah Azze ve Celle hep böyle yapar arkadaşlar. Mesela Musa Aleyhisselam kimin evinde büyüdü?
Firavun'un evinde büyüdü. Kendi eliyle kendisini yok edecek olan kişiyi kendisi yetiştirdi Firavun. Aynı böyledir arkadaşlar. Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir aslında bu. Bu şekilde bir önemi var. Bir de arkadaşlar şöyle de az önce söyledik ya, çok merkezi bir noktada. Yani mesela bir Müslüman oraya girerken ve bir Müslüman orada bulundu. Farklı farklı Müslümanlar. Kimse şunu demez ya, bunun burada ne işi var? Zaten böyle çarşı gibi bir yer. Herkesin girip çıktığı bir yer. Ondan dolayı biri oraya gittiği zaman kimsenin gözüne batmayacağı bir yer. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burayı seçiyor. Erkam İbni Ebil Erkam. Arkadaşlar o kadar büyük bir amel ki gerçekten de. Yani ilk nesil, ilk sahabe orada yetişiyor. Mesela 1400 yıldır bu din var. Bu dinin müntesipleri var. Bunların hepsinin üzerinde emeği olan bir yerdir arkadaşlar. Yani mesela bu kadar insanlar Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar, Müslüman oluyorlar. Belki de hepsinin ecrini kime gidecek arkadaşlar? Erkam İbni Ebi Erkam'a gidecek. Ne kadar büyük bir amel yapmış yani gerçekten de. Yani hakikaten de ayağı öpülesi bir genç. Yani yeni evlenmiş, bir evi var. Eşiyle beraber yaşadı. Ama ve lakin insanları açıyor ve riskli bir durumda yani. Mesela yani korkuyorlar. Her an bir baskın olabilir, bir suikast olabilir, kötü şeyler olabilir vesaire. Bütün bunları göz önüne alaraktan, bütün bunlar olmasına rağmen evini açıyor ve bu şekilde bir amel yapıyor. Ve arkadaşlar Erkam İbni Ebi Erkam'ın bu amelinden başka bir amel genelde duymamışsınızdır. Halbuki yani kendisi 80 küsur yaşına kadar yaşamış olan bir sahabedir. Bütün önemli gazvelerde bulunmuştur. Hicrette vardır. Bedir Savaşı'nda, Uhud'da, Hendek'te. Allah Resulü vefat ettikten sonra Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanında yer alıyor. Ömer radıyallahu anh'ın yanında yer alıyor. Osman radıyallahu anh'ın yanında yer alıyor. Ali radıyallahu anh'ın yanında yer alıyor. Böyle bir tane sahabe bu kadar amel yapmış. Bunların hiçbiri konuşulmuyor. Niye arkadaşlar? Öyle bir amel yapmış ki o en ilk zamanlarda, o zorlu zamanlarda bütün şeylerin üzerine örtmüş. Halbuki onlar da basit şeyler değil yani. Az önce saymış olduğum şeyler. Velhasıl Müslümanlar orayı kullanıyorlar. Nasıl kullanıyorlar? Az önce söylemiş olduğumuz gibi orada eğitim yapılıyor, orada istişare yapılıyor, orada insanlarla ilgileniliyor ve orada namaz kılınıyor. Şimdi arkadaşlar burada çıkartmamız gereken bir ders var. Önemlidir. Bu Darul Erkam bizim için sembol olması gerekir. Az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle mustazaf olan, mazlum durumunda olan, azınlık olan Müslümanlara ne tavsiye etmişti? Musa Aleyhisselam'ın kavmine. Kavminiz için Mısır'da evler oluşturun. Yani hepiniz evinizi Darul Erkam'a dönüştürmek için çaba sarf etmeniz gerekir. Bakın hepimizin evi var. Değil mi? Hemen hemen hepimiz farklı evlerden geldik buraya. Allah'ın izniyle hepimiz evlerimizi Darul Erkam'a çevirmeye çalışsak, Evlerimizde Kur'an sedası duyulsa, evlerimizde namaz kılsak, evlerimizde birbirimizi müjdelesek, Allah'ın kitabını çokça okusak ve dolayısıyla evimizi Darul Erkam'a çevirsek, ümmet şu anda bulunmuş olduğu durumdan kurtulur arkadaşlar. Kendimiz şu anki bulunmuş olduğumuz durumdan kurtuluruz. Yani gerçekten de bu çok önemlidir. Yani kendi evlerimizi ihya etmemiz için, evlerimizde huzur olabilmesi için, çocuklarımızın güzel bir şekilde yetişebilmesi için evlerimizi Darul Erkam'a çevirmemiz gerekir. Bakın mesela bugün herkes muzdarip. Aile içi sorunlardan muzdarip. Çocuklarının istediği gibi olmamasından dolayı muzdarip. Eşiyle arasında yaşamış olduğu sorunlardan muzdarip. Bunların aslında dönüp dolaşıp sebep olaraktan görmüş olduğumuz şey maalesef Allah Azze ve Celle'nin istediği şekilde hem kendimizi hem de evlerimizi dizayn etmemiş olmamızdan kaynaklanıyor diye söyleyebilirim. Onun için bunu kendimize örnek olaraktan alabiliriz. Bakın orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlara ne anlatıyor? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada insanlara Allah'ın ayetlerini okuyor. Mesela bugün Müslümanlar olaraktan maalesef ama maalesef uzaklaşmış olduğumuz en önemli şeylerden bir tanesi Allah'ın kitabıdır. Yani mesela çok normal karşılanıyor. Mesela bir Müslüman olaraktan kişinin şunu sorması lazım. Allah'ın kitabıyla benim aramda nasıl bir bağlantı var? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kitaptan yüz çeviren, kitabı okumayan, kitapla bağlantısını kesmiş olan insanlardan kıyamet gününde davacı olacağını Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bizlere söylüyor. Diyor ki Resul der ki Ya Rabbi bu kavmim, bu ümmetim bu kitabı terk edilmiş olaraktan bıraktılar. Tam olaraktan şu an 14. yüzyılda, 15. yüzyılda hicri olaraktan ümmetin yapmış olduğu şekilde. Resmen ümmet şu anda kitabı terk etmiş vaziyette. Yani hocasından öğrencisine kadar. Mesela bugün hocalara ben bakıyorum mesela. Onların bile ağzında Allah'ın ayetleri yok yani. Başka başka şeylerden bahsediyorlar. Kitapla aralarına bir şey mesafe koymuşlar yani. Halbuki her Müslümanın bir şekilde ezberinde Kur'an olması, Kur'an'ı namazlarında okumaya çalışması, günlük hayatında Kur'an dinleyip Kur'an ile amel etmek için mücadele içerisinde olması gerekir. Mesela bugün insanlar şuradan şuraya giderken efendime söyleyeyim kulaklıklarında, arabalarında vesaire şarkı dinliyorlar, film izliyorlar, dizi izliyorlar. Müslümanlardan bahsediyorum. Halbuki Müslümanın yapması gereken şey nedir arkadaşlar? Kur'an dinlemesidir. Evlerimizde, az önce söyledik mesela Darul Erkam'a çevirmemiz lazım evlerimizi. Evlerimizde film açılıyor, dizi açılıyor, şarkı açılıyor, türkü açılıyor. Böyle bir evden şeytan eksik olmaz ki. Böyle bir eve melekler girmez ki. Böyle bir evde huzur olmaz ki. Ne yapmamız lazım? Kur'an açmamız lazım. Kur'an dinlememiz lazım. Kalplerimizi Kur'an ile beslememiz lazım arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilk nesli böyle yetiştirdi. Böyle çok ağam şaham şeyler yapmadı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Felsefi şeyler söylemedi sahabeye. Doğru mu? Allah'ın ayetlerini okudu. Allah'ın ayetleri mucizevi ayetlerdir arkadaşlar.
Ondan dolayı tekrardan Kur'an'a dönmemiz gerekir. 7'sinden 70'ine yani herkesin Kur'an ile bir şeyler yapması gerekir. Başka ne yaptı arkadaşlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Bakın bu söyleyeceğime çok dikkat edin. İnsanlarla özel olaraktan ilgilendi. Bugün en büyük problemlerimizden bir tanesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? İlgi, alaka, kimse kimseye ilgi alaka göstermiyor. Yanı başında adam kendi çocuğunun veya kardeşinin veya arkadaşının veya başka birinin bir problemi var, ondan haberi yok. Bir derdi var, sıkıntısı var, haberi yok. Ergenlik yaşına gelmiş olan çocuğu kim bilir hangi buhranlar içerisinde, ondan haberi yok. Niye? Alıp karşısında bir dinlemiyor. Oturup sohbet etmiyor. Muhabbet etmiyor. Derdini dinlemiyor. Böyle olmazsa arkadaşlar salt bir şeyler öğreteyim, <laughs> ezberlettireyim, bunları oku, anla, yap, et vesaire. Bunlar olmuyor bu işler. İlgi alaka lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam özel olaraktan ilgilendi, üzerine düştü ve o altın nesli o şekilde yetiştirdi. Bizim de bugün böyle yapmamız lazım. Ben bugün görüyorum mesela farklı farklı medreseler, farklı farklı böyle cemaatler vesaire. Öğrencilerle konuşuyorum. Hepsinin şikayet etmiş olduğu noktalardan bir tanesi de bu. Hocamız geliyor, aynı üniversitede de böyle. Okullar, eğitim buna dönmüş. Hoca böyle sanki yani. Hoca böyle bir şey değil yani. Hoca dediğin diz dize oturur, öğrencisiyle muhabbet eder, derdini dinler. Onunla abi kardeş ilişkisi kurmaya çalışır. Adam geliyor, üniversite hocası misali gibi. Yani normalde üniversite hocası da böyle olmaması lazım. Hep böyle örnek veriyoruz. Dersini anlatıp gidiyor. Parasını alıyor. Dersini anlatıyor. Kur'an öğretiyor. Kur'an ezberlettiriyor. Sonra da gidiyor. Böyle eğitim olur mu? Bu eğitimi alan insan yetişir mi? Yetişmez arkadaşlar. Ondan dolayı özel ilgi, alaka önemlidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu yapıyor. Sadece Kur'an öğretip, sadece bir şeyler ezberlettirip o şekilde eğitim vermiyor arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi dedik ya, Darul Erkam'dan bahsedeceğiz. Ve Darul Erkam'ın ilk talebeleri. Geçen hafta hatırlarsanız ilk Müslümanlardan böyle kısaca bahsetmiştik. Şimdi de böyle ilk Darul Erkam'ın talebeleri. O 40-45 tane Müslüman nasıl Müslümanlardı? Bunların özellikleri nelerdi? Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyelim. Doğru bilinen yanlışlardandır bu az önce söyleyeceğim, şimdi söyleyeceğim şey. Bunların çoğunluğu hali vakti yerinde olan, zengin olan insanlardan oluşuyor arkadaşlar. Bize hep şöyle anlatılır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman eden insanlar fakirlerden ve kölelerden oluşuyordu. Bu doğru mudur? Yanlış. İlk iman edenlerden az önce bahsettim. Kimler? Ebu Bekir radıyallahu anh.
Hazreti
Osman radıyallahu anh. Hatice annemiz zaten. Talha bin Ubeydullah, Abdurrahman İbni Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Ubeyde İbni Cerrah. Bunların hepsi açık ara fark, acayip zengin olan, tüccar olan insanlar arkadaşlar. Yani mesela bakıyoruz ilk 45 Müslümandan 7 tane falan köle var arkadaşlar. Diğerleri köle falan değil. Çoğunluğu zengin insanlardan oluşuyor. Biz buradan ne anlamamız lazım? Biz buradan şunu anlamamız lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifine diyor ki Güçlü Müslüman zayıf Müslümandan daha hayırlıdır. Ama ve lakin ikisinde de hayır vardır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Güçlü Müslüman zayıf Müslümandan daha hayırlıdır. Arkadaşlar, bilgi bir güçtür. Ekonomi bir güçtür. Teknoloji bir güçtür. Müslüman bunlara talip olması, bunları elde etmesi ve bunları Allah yolunda kullanması gerekir. İlk Müslümanlarda en açık görmüş olduğumuz şey bu. Servetlerini, zenginliklerini, bilgi birikimlerini Allah yolunda kullandılar ve bu dinin yayılması için mücadele ettiler. Yoksa arkadaşlar hepsi fakirlerden, kölelerden oluşsa kim Allah yoluna infak edecek? Kim evini açacak, insanlar gelecekler orada eğitim görecekler? Kimse yapamayacak bunları ve dolayısıyla direkt akamete uğrayacak. Onun için her Müslümanın bunu kendisine hedef olaraktan koyması, yapabiliyorsa yaptığı işi en güzel bir şekilde yapmaya çalışması ve kendi yapmış olduğu iş ile İslam dinine, Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etmeye çalışması lazım. Bunu bir ibadet olarak görmesi lazım. Yani mesela sen bir iş yapıyorsun ya, mesela sen bir mühendissin, doktorsun, tüccarsın. Yaptığın işi öyle bir yapacaksın ki ben ibadet ediyorum. Aynı namaz gibi, aynı oruç gibi, aynı Allah'a zikretmek gibi göreceksin. Ve bu şekilde ibadet şuuruyla yapacaksın. Zaten öyle arkadaşlar. Bizim hayatımız ibadet olması lazım. Böyle olduğumuz zaman zaten inşallah sahabe neslini tekrardan ayağa kaldırırız. İlk görmüş olduğumuz şey bu. İkincisi arkadaşlar, mesela az önce söylemiş olduğumuz bir ek yapayım. Okuma yazma bilme oranı kaç biliyor musunuz? Mesela normalde Mekke'de okuma yazma bilen kişi sayısı 17. Toplam Mekke'de. İlk 45 Müslümandan 8 tanesi okuma yazma biliyor arkadaşlar. 8 tanesi. Yarı yarıya bir şey var yani. Hakikaten de bu çok büyük bir oran arkadaşlar. İlk 45 Müslüman 8 tanesi okuma yazma biliyor. Mekke'nin yarısı bu. Yani aydın kesim, bilgin kesim buraya gelmiş yani. Mesela şey bakıyoruz, kadınların oranına bakıyoruz. İlk Müslümanlardan çok kadın var. Hatice annemiz var. Ömer radıyallahu anh'ın kardeşi var. Fatıma binti Hattab, Sümeyye var. İlk şehit olanlardan vesaire. Yani ilk 45 Müslümandan üçte birine yakını, üçte birini kadınlar oluşturuyor. Yani o dönemde kadınlar hiçbir şeyden sayılmadığı, kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, efendime söyleyeyim, farklı farklı şeylerle muamele edilmiş olduğu bir zamanda Allah Resulü Aleyhisselam'a iman eden, Darül Erkam'a talebelik yapan üçte birlik kesim kadınlardan oluşuyor. Ondan dolayı bizim buradan ne çıkartmamız gerekiyor? Kadınların da mutlaka ama mutlaka dinlerini öğrenmeleri, bu dine hizmet etmeleri gerekmektedir. Onların da aktif bir şekilde koşturmaları gerekir diye söyleyebiliriz. Bakın mesela çok önemli bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Bu ilk 45 Müslümanın mensup olmuş olduğu kabileler, akrabalık bağları nasıl? Mesela hepsi bir kabileden mi yoksa farklı farklı kabilelerden mi?
Farklı.
Farklı farklı arkadaşlar. Mesela Ebu Bekir radıyallahu anh'a bakıyorsun Teymoğullarından. Osman radıyallahu anh'a bakıyorsun Ümeyyeoğullarından. Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a bakıyorsun Fihreoğullarından. Zübeyir İbni Avvam'a bakıyorsun Esedoğullarından. Hep Allah Resulü Aleyhisselam zaten kendisi Haşimoğullarından. Erkam İbni Ebi Erkam Mahzumoğullarından. Yani arkadaşlar normalde Mekke'de aşırı derecede bir asabiyet bağları var. Akrabalık bağları, kabile bağları çok güçlü. Yani adam benim kabilemdense gerisi bitmiştir. O adam haklıdır, ben onun yanında dururum. Benim kabilemden değilse onun karşısında dururum. Adamlar tamamen bu kafadalar. Her şeylerini kabile bağları üzerine kurmuşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu en büyük yeniliklerden, hatta en büyük mucizelerden bir tanesi, farklı farklı kabilelerden insanları birbirine kardeş kılıyorlar. Adam kendi kabilesinden olmayan birini kendi kardeş görüyor. Kendi kabilesinden olan birini kendi anne babası bile olsa müşrik görüyor mesela. Yani böyle bir dönüşüm gerçekleştirmiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Çok müthiş derecede bir dönüşüm var bu insanlarda. Yani şöyle, bunlar Müslüman olmuşlar ya. İşte Darul Erkam'a geliyorlar, talebelik yapıyorlar falan. Etrafındaki insanlar şaşırıyorlar. Buna ne oldu diye mesela. Musab bin Ümeyr mesela Habbab bin Eret'i görüyor. Kölelerinden bir tanesi. Şaşırıyor, bu adama ne oldu? Yani yıllarca benim yanımda olan bir insan veya görmüş olduğum birisi bir anda değişti adam. Bilal radıyallahu anh mesela bir anda değişti. Bu değişimi fark ediyor insanlar ve bu değişimden dolayı hakikaten meyilli olan insanlar da onlar da iman ediyorlar ve onlar da değişiyorlar tamamen. Yani bu din insanları tamamen değiştirmiş. Bak bu da çok büyük bir olaydır arkadaşlar. Mesela ilk önce şunu söyleyelim. Farklı farklı kabilelerden olması bu dinin, bu davetin kabile üzerine kurulan bir davet olmadığını bize gösteriyor. Mesela İslam düşmanları hemen ne derdi biliyor musunuz? Zaten bunu arıyorlar sürekli. Ya Haşimoğulları toplanmışlar. Kendi reisliklerini ilan etmek için, kendilerini üst bir konuma getirmek için peygamberlik davasında bulundular. Halbuki böyle bir şey var mı arkadaşlar? Böyle bir şey olsa Ebu Bekir radıyallahu anh niye iman etsin? Osman radıyallahu anh niye iman etsin? Mahzumoğullarına ona Erkam bin Ebi Erkam niye iman etsin? Gibi gibi. Yani tamamen burada bodozlama duvara tosluyorlar arkadaşlar ve hiçbir şey söyleyemiyorlar. Ayrıca İslam'ın insanları dönüştürmesi de çok muhteşem bir şey arkadaşlar. Yani hakikaten insan değiştirmek kolay bir şey mi? İnsanların alışkanlıklarını değiştirmek kolay bir şey mi arkadaşlar? Bu çok büyük bir mucize aslında. Yani gerçekten mesela diyelim ki sigara içen arkadaşlarımız var. Biz bu arkadaşları mesela sigarayı bıraktıramıyoruz. Yani niye arkadaşlar? Çünkü bir insanın bir şeye alıştığı zaman onu bırakması zor bir şey. Kişi kendi nefsinden zaten bunu biliyor. Ama İslam ilk iman edenler aşırı derecede tamamen değişiyorlar arkadaşlar. Bütün böyle bakış açıları, düşünce tarzları tamamen değişiyor ve tamamen vahye odaklı bir şekilde şekilleniyor diye söyleyebiliriz. Rabbim Celle Celaluhu bu ilk Müslümanlardan, ilk Darul Erkam'ın talebelerinden en güzel şekilde ders çıkartmayı ve onları örnek almayı bizlere nasip eylesin. Evlerimizi Darul Erkam'a çevirmeyi bizlere nasip eylesin.
Rabbim Celle Celaluhu bu yapmış olduğumuz dersleri en güzel şekilde devam etmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Sorusu olan var mı bu arada? Sorusu olan varsa sorsun. Yeniden başladık. <laughs>
O Darul Erkam'a şey oluyor mu saldırı hiç?
Şey sordun.
Ha, saldırı.
Baskın olmuş mu diye.
Ha,
Yok. Hiç deşifre olmuyor arkadaşlar Darul Erkam.
yok artık.
Bulamıyorlar.
Nasıl bulalım meydandaki şeyi? İnsanlar girip çıkıyor, niye çıkıyor? Allah mucizesi.
Bu da bir mucize olabilir. Aynen öyle. İnsanlar bulamıyorlar. Ha buradan şu da çok önemli bir ders. Bakın bak çok güzel bir şey geldi aklıma. Bunu söylemem lazım belki de. Arkadaşımız ne dedi? Abi nasıl bulamıyorlar? O kadar kişinin girmiş olduğu, çıkmış olduğu yer. Biz buradan bir de ne anlıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? İlk Müslümanların ne kadar iyi bir şekilde sır sakladıklarını da görüyoruz. Kesinlikle aralarında geveze bir insan yok. Boş boğaz bir insan yok. İşte bir kendi babasına bile söylemiyor adam mesela. Kendi kardeşine söylemiyor vesaire. Bu şekilde dikkat ediyorlar. Buradan bizim çıkaracağımız ders, biz de böyle olmamız lazım arkadaşlar. Yani ağzında bakla ıslanmayan adam olmamamız gerekiyor. Bir yerde bir şey konuşuldu, hemen bütün her yere bir anda duyuran adam olmamamız gerekiyor. Bak ilk Müslümanları görüyorsunuz. Zaten ileride de anlatacağız. Yani ne kadar kritik hamleler yapmışlar, ne kadar dikkatli olmuşlar. Göreceğiz arkadaşlar. Çünkü söz taşımak çok kötü bir ahlaktır arkadaşlar. İnsanların arasını bozar. İnsanları olmadık şeylere sürükleyebilir. Ki maalesef bugün insanlarda o kadar çok ahlaksızlık olmaya başlamış ki söz taşımak, gıybet etmek, iftira atmak, söylemediği şeyi bile ne başkasına nispet etmek vesaire. Ondan dolayı ilk Müslümanların bu ahlakını görüp bundan örnek almamız gerekiyor diye söyleyelim. Ve ahire davanen elhamdülillahi rabbil alemin.